Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir salata tarifiyle geldim. Severek yapıyorum. Siz de severek yapacağınızı düşünüyorum. Patateslerimi soydum. Özellikle biraz daha küçük olanları tercih ettim. Çünkü bunları yuvarlak yuvarlak keseceğim. Şu şekilde. Kontrol ediyorum içinde başka kaldı mı diye. Galiba kalmamış. Bunu iki seferde kızartmayı düşünüyorum. Yağımız ısındı. Şöyle atıyoruz. Sadece şu üstte kalanları düzeltiyoruz. Karıştırmıyoruz. En önemli püf noktalarından biri de bu. Çıtır çıtır patates olmasını istiyorsanız kesinlikle karıştırmıyorsunuz. Biz de maydanozunu falan hazırlıyoruz. Bol maydanozlu gerçekten çok lezzetli oluyor. Küçük küçük maydanozları doğruyorum. Bir tane de kırmızı soğanım var. Onu da piyaslık şekilde doğrayacağım. Kırmızı soğan yoksa normal kuru soğan da tabii ki de kullanabilirsiniz. Yeşil soğan da gerçekten güzel olabilir. Deneyebilirsiniz yine. Şimdi sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı biber salçası. Üzerine zeytinyağı ekliyoruz. Biraz salçamızın koyuluğunu açmak için. Gerçekten bu sos patatese çok yakışıyor. Özellikle biber salçası.
Birazcık daha ekliyorum. Böyle çay kaşığının ucuyla pul biber. Kekik çok yakışıyor. Sevmeyenler koymayabilir tabii ki de. Daha kekiği kullanıyorum. Gerçekten aroması da normal kekikten çok daha farklı ve çok şifalı. Yine yarım çay kaşığı karabiber. Bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyorum. Bakın patatesler kıtır kıtır, birbirlerine hiçbir şekilde yapışma yapmadı. Patatesi attığınız zaman bir daha karıştırmayacaksınız. Üzerine düzleyip bırakacaksınız. Kıtır kıtır patateslerimiz. İkinci partiyi de atıyoruz. Yine içine attıktan sonra karıştırmayacağım. Sadece üzerini düzleyeceğim. Ve kendi kendine kızarmaya bırakacağım. Şöyle üzerinde kalanları biraz yağ batırmak için sadece düzlüyoruz. Bir taraftan da köfte kızartacağım birazdan. Yağının altını yaktım. Onları da alıyoruz. Şimdi malzemelerimizi artık birleştirmeye. Şöyle soğanlarıma biraz basıyorum. Dağılsınlar. Evet. Önceden karıştırıp koyarsanız patatesleriniz yumuşayacaktır. Ama tam yiyeceğiniz zaman karıştırırsanız gerçekten çok kıtır kıtır patatesleri yemiş olursunuz.
Evet, biraz uzun kalmış. Onu da alayım. Sosumuzu da ekliyoruz. Yavaş yavaş. Patatesleri çok fazla incitmeden diyorum ben buna. İncitmeden biraz karıştırıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Köfteyle de çok güzel olacak. Artık normal patates kızartmalarını bırakacaksınız. Gerçekten bunun müdavimi olacaksınız. Güzel bir şekilde sıyıralım. Tabanında sosu kalmasın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir günde yine köftemizin de tarifini veririm. Hepsi nar gibi kıpkırmızı oldu. Çok da lezzetli. Kesinlikle köfte harcı kullanmayacaksınız. Bundan sonra köftelerinizin harcını evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.